Evet, İlkokullar grubu makro kurs zıt anlamlı kelimeler yarışmasına hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Öyleyse 3. tur başlasın. Evet, yarışmacılarımız Eren Tuç ve Berat'ın kelimesi geliyor. Kelimemiz gelsin. Dolu.
Boş.
Berat daha hızlıydı. Berat devam ediyor. Şimdiki yarışmacılarımız Yusra ile Miray. Geliyor kelimemiz. Cesur. Korkak dedi. Miray daha hızlıydı. Miray devam ediyor. Şimdi Yasemin ve Azra'nın kelimesi gelsin. Yukarı.
Aşağı.
Yasemin daha hızlıydı. Yasemin. Evet. Şimdiki yarışmacılarımız Aysima ile Göksu. Aysima ve Göksu'nun kelimesi geliyor. Haram.
Helal.
Göksu daha hızlıydı. Şimdi Ecrin ve Nazlı'nın kelimesi geliyor. Ecrin ve Nazlı için akşam.
Sabah.
Sabah olacaktı. Nazlı daha hızlıydı. Şimdi Narin ve Elif'in kelimesi geliyor. Narin ve Elif. Soğuk.
Sıcak.
Elif daha hızlıydı bu kez. Şimdi de Efrin Nur ve Alevsu'nun kelimesi geliyor. Siyah.
Beyaz.
Aynı anda geldi. Yeni. Eski. Alev Su devam ediyor. Şimdiki yarışmacılarımız Meryem ile Ayşe. Evet, Meryem ile Ayşe. Yakın. Ayşe daha hızlıydı. Ayşe devam ediyor. Sıradaki yarışmacılarımız, evet, İbrahim ile Çınar. İbrahim ile Çınar'ın kelimesi geliyor. Bayat.
Taze.
Aynı anda geldi. Şişman.
Zayıf.
Aynı anda geldi. Suçlu.
Masum.
İbrahim kazandı bu kez. İbrahim devam ediyor. Şimdi Hira ile Nazlı'nın kelimesi geliyor. Düşman. Düşmanın tersi.
Barış.
Değil. Dost olacaktı. Şimdi diğer kelimemiz gelsin o yüzden yerine. Tembel.
Çalışkan.
Aynı anda geldi. Aşağı.
Yukarı.
Hira daha hızlıydı. Hira. Şimdi Miray ve Hatice Sare'nin kelimesi geliyor. Eksi.
Artı.
Artı dedi ve Hatice Sare devam ediyor. Berat ile Göksu'nun kelimesi geliyor. Evet. Şimdi Göksu ve Berat'ın kelimesi geliyor. Savaş.
Barış.
Göksu daha hızlıydı. Şimdi Elif ile Yasemin'in kelimesi geliyor. Elif ve Yasemin. Gece.
Gündüz.
Elif daha hızlıydı. Evet. Şimdi Miraç ile Sinan'ın kelimesi geliyor. Yaşlı.
Genç.
Miraç daha hızlıydı. Miraç. Alev Su ile Ayşe'nin kelimesi geliyor. Pahalı.
Ucuz.
Aynı anda geldi sanki. Üretim.
Tüketim.
Aynı anda geldi. Yaz.
Kış.
Aynı anda geldi. Zengin. Aynı anda. Taze.
Bayat.
Aynı anda geldi. Şişman.
Zayıf dedi Alevsu, bu kez fark koydu. Evet, şimdi İbrahim ile Hira'nın kelimesi geliyor. Sahte.
Gerçeklik.
İbrahim daha hızlıydı. Evet, şimdi Göksu ile Hatice Sare'nin kelimesi geliyor. Negatif.
Pozitif.
Aynı anda geldi. Sert.
Yumuşak.
Aynı anda gibi geldi. Karanlık.
Aydınlık.
Aynı anda geldi. Evli.
Bekar.
Aynı anda geldi. Hafif.
Ağır.
Aynı anda geldi, anlayamıyorum. Açık.
Kapalı.
Aynı anda geldi. Üvey. Bu kez Hatice Sare kazandı. Evet, Elif ile Miraç'ın kelimesi geliyor. Elif ve Miraç. Kaba. Kaba. Alevsu. Nazik olacaktı. Başka bir kelime gelsin. Ödül.
Ceza.
Ceza dedi, Elif kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız İbrahim ile Alevsu'nun kelimesi geliyor. Evet. Kelimemiz gelsin. Soğuk. Alevsu daha hızlıydı. Alevsu gel, aynı anda diyor. Alevsu itiraz var. Aynı anda diyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Soru.
Cevap.
Aynı anda geldi. Yakın.
Uzak.
Alevsu bu kez hızlıydı, evet. Şimdi Elif ile Hatice Sare'nin kelimesi geliyor. Elif ile Hatice Sare. Evet. Geliyor. Cömert. Cimri dedi, Elif kazandı açık ara farkla. Şimdi de evet, Umut ile İbrahim'in, Ömer Faruk'un kelimesi geliyor. Umut ile Ömer Faruk. Evet, aydınlık.
Karanlık.
Aynı anda geldi. Kapalı.
Açık.
Aynı anda. Acı.
Kapalı.
Umut daha hızlıydı bu kez. Şimdi son tura 3 kişi kaldı. Alev, Elif ve Umut. Evet, Alevsu ve Elif devam ediyor. Kelimemiz gelsin. Kadın. Alevsu daha hızlıydı. Şimdi Umut ve Alevsu son tura kaldı. Umut mu Alevsu mu? Aman Allah'ım, çok heyecanlı. Evet, başlıyoruz. Geliyor. Geliyor. Kirli. Alevsu daha hızlı. Alevsu. Alevsu. Alevsu.